Herkese selam arkadaşlar, ben Kaos Masjle. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Minecraft'ta Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. bölümdeyiz galiba. O zaman videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce de videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de bağış atarak bana destek olabilirsiniz. Bağış linkim de aşağıda bulunuyor. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bugün kendi adamız var ya bizim arkadaki, yani bu adayı biraz artık kullanmaya başlayalım diye düşündüm. Ben dedim ki bugün burayı ben iskele yapayım. Hani bir gemi iskelesi yapayım diye düşündüm. Aslında yapılabilir ya. Şöyle baktığımızda ben biraz şey attım. Oraya bir odun falan attım. Orada bir planım var. Düşündüğüm şeyi yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar yaparım bilmiyorum. Bu ada bizim adımızda olacak. Biz ileride burada yaşayacağız ve buraya build'ler yapacağız. Şu an bu köyde kaldığımıza bakmayın. Bir de video dışında biraz da şeker kamışı topladım. Kaç stack var saymak istemiyorum şu anda. Bunları da satacağız. Öyle yani. Ha, bir de beyaz odun yok. Bunlar vardı. Bunları toplamıştık geçen. 5. bölüm, 4. bölümde bile toplamış olabiliriz. Onlar vardı. Şimdi köylülerle satış yapmamız gerekiyor. O zaman ben bunları hemen kağıda çeviriyorum. Dur bakayım kağıt. Şunları hızlı hızlı kağıda çevirelim. Ve satalım abicim. Şunu da çevirdik, tamamdır. Bayağı oldu. Tarlaları toplamak istemiyorum bugün. Bugün biraz build yapmaya çalışacağım. O odaya ev yapacağız. Çok da güzel bir ev yapacağız ve orada yaşayacağız. Ama şu an günlük işleri yapıyoruz. Oraya arkadaşlar bir kendi şehrimiz, adamız, hatta kendi ülkemiz olarak yapabiliriz. Ha, bu arada size söylemedim. 1.21.9 sürümüne geçtim. Burada artık bakır eşyalarla set de yapabiliyoruz. Onu göstereceğim sizlere. 1.21.8'deydim. 1.21.9 çıkınca ona geçtim direkt. Ha, bir de fabrik falan kurdum işte. Farklı şeyler, zoomlar falan indirdim. Bir de map vardı bende. Map olmuş mu abi? Heh, map olmuş ama map yanda gözükmüyor. Onun ayarı vardır muhtemelen. Ona da bir bakacağız, onu da ayarlayacağız. Map'imiz de güzelmiş bu arada. Köy buralarda bir yerler var. Bak, kullanacağız map'i ya. Map'i kullanacağız ama şeyde gözükmüyor yani. Sağ üstte niye gözükmüyor bilmiyorum ama bir ayarı vardır o zaman. Onları da ayarlarız arkadaşlar ya. Böyle ufak modlarla oyunu güzelleştiriyoruz. Daha da iyi modlar çıkacaktır. Onları da kullanacağım. Ufak ufak modlar gerçekten güzel oluyor Survivor'larda. Yalnız bir şey değil mi? Aa, şeyi alalım ya. Servet 3'ü alalım. Köylünün de seviye atlamasına az kaldı. Atlıyor mu hatta şu an? Dur. Şimdi atlayacaktır. Şu fenerleri de bu arada bu birlikte kullanabiliriz. Evet. Servet 3'ün gelmesi çok iyi oldu. Bunu hemen kazmaya basarız, elmas kazmamıza. Yıldırım yönlendirmesi geldi. Aslında uygun.
Başka köylüler de yapacağız. Bu arada ya, evet yavru köylüler de büyümüş arkadaşlar. Ben bunlara short satmıştım ne yapayım diye. Okçu yapacağım muhtemelen. Diğerini de yine kütüphaneci yapacağız. Hem kağıt satımı için hem de şey için, büyü için. Ama onu video dışında yapacağım. İşte şu an uğraşmak istemiyorum. Neyse hemen gidelim. Limanı biraz daha güzelleştirmeye çalışalım. Buradaki tarlalar da bayağı büyüdü. Oradaki tarla da çok büyüdü. Bak burada da boş köylü var. Bunu da değerlendireceğiz. Evet, hepsi olmuş tarlaların da. Hiçbirine bakmadım video dışında. Video içinde de bakmak istemiyorum şu an. Evet, envanteri de boşaltayım da. Bir de beyaz odun varken neden ben meşeden yaptım? Tamamen zevk meselesi ya. Yani zevk meselesinden kast aslında şey yani. Ev beyaz olacak. Bir de açık Liman fazla görmedim. Bence koyu daha güzel durur ya. Çünkü orada kum ya. Yani açık biraz böyle şey dururdu. Liman olduğunu belli eder en azından. O yüzden böyle bence daha iyi olur. Bir gidelim. Arkadaşlar buraya kendi krallığımız olacak. Map'ten göstereyim zaten <laughs> bakın. Aa, ben burada bir kanal olduğunu bilmiyordum. Aa, çok güzel ya. Arkadaşlar çok güzel. Şurada da bir gölümüz var. Bakalım başka burada. O map çok lan. Aa, öyle bir şey mi varmış? O iki tane tapınak varmış. Gideriz. Tapınaklara gideriz. İşte map'imiz böyle ya. Bak lavlar falan gözüküyor. Bu güzel ya. Aa, burada bir tane daha mı köy var? Oha vay be. Şurada nedir? Buraya gideriz. Şura çok hoşuma gitti lan. Aa, gitsek mi? Işınlanma var mı? Aa, hileler açıkmış. Vay be. Bataklık var. Aa arkadaşlar bataklık nadirdi normalde. Aa, bu güzel oldu bu arada. Buraya biz gidelim. Ben burayı unutmazsam. Buraya biz gidelim ya. Burayı diğer videoda sırf oraya ayıralım. Bu teleport olayını kullanacağım bu arada. Hoşuma gitti. Diğer videoda oradayız. Facecam'i de bu arada yavaş yavaş ayarlamaya şey yapıyorum. Çalışıyorum arkadaşlar. Facecam de diğer videoda olabilir. Ya da en kötü 3 <laughs> video sonra olacaktır Facecam. Ha bir de bugün pazar videosu. Normalde pazar video atmam. Ama bu pazar bir boşluk buldum. Ben de video çekeyim dedim. Pazartesi video gelmeyecek muhtemelen. Bayağıdır da video gelmiyordu da. Çünkü futbol kanalı da açtım zaten. Orayla ortak videolar attım. Şimdi şöyle bir tık daha yükselip şöyle bir şey denemek istiyorum ya. Dur bakayım. Şöyle yapsak. Oradan da çıkacağız. Nasıl durur bilmiyorum ya. Ve pek liman gibi durmadı mı ya? Liman gibi durmadı fazla. Ama şöyle yaparsak biraz daha hoş durdu. Ama böyle üstü bir garip oldu ya. Şu üstü kırsak. Yanları şöyle odunlar atsak mesela. Şöyle. Dur bakayım.
Çok da kötü olmaz bence. Şurayı da bir düzleriz ya. Burayı da düzleriz. Bu arada teleport olacağım direkt eve. Bak güzel oldu. Ya mod güzelmiş. Ben yanlış harita modunu kurmuş olabilirim bu arada. Şeyde gözüken, işte gözüken harita kurmamış olabilirim. Öyle olsa da böyle güzel, güzel yani yine de. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay. Ha böyle köprü gibi oldu ama bu sefer de, değil mi? Ama gerçi ne köprüsü ya? Ne bir de o kumu kaldırıp oraya şey mi koysak? Dur bakayım. Dur, yamuk oldu. Yukarı baksın istemiyorum. Aa böyle yan baksa. Arkadaşlar biraz köprü gibi durdu ya. Ama kötü durmadı ya. Niye kötü dursun ki? Abi ne yapayım, dur. Niye kötü dursun ki yani? Kötü değil bence. Ay dur, ne yaptım? Oo, evimizin çatısına gittik direkt. Güzel oldu vallahi. Direkt ışınlandık evimizin çatısına. Arkadaşlar yani bu tarz komutlar, hileler oyunun akışını bence çok da bozmuyor. Bence daha güzelleştiriyor yani. O yüzden çok şey olacağını sanmıyorum. Aa bizim ekmeğimiz bitmiş lan. Biz bu kadar sömürmedik mi? Bu köyü o kadar sömürmedik mi? Nasıl bitti? Ya buğday tarlasından da yapabiliriz de. Şunları ben pişireyim ya ihtimale karşı. Bir de bakırlara baksa mıydık bugünkü bölümde? Bugünkü bölümde yok ya, diğer bölüme ayırarak onları ama diğer bölüm köyü de keşfedeceğiz. Nasıl olacak? Aa, valla bölümler yoğunlaştı arkadaşlar. Çok güzel. Bir like atın. Bakın o kadar hani 7. bölümdeyiz. İzlenmeler güzel bu arada, idare eder. O yüzden bir like atın da bari. Biraz daha güzelleşsin izlenmeler. Şimdi şu bir kısmını oduna çevirelim. Her yeri şey yapmayacağım. Tahtaya çevirelim pardon. Her yeri odundan yapmayacağım. Zaten karşıya yapmayacağım bundan. Buradan başlıyoruz iskeleyi yapmaya. Şimdi aklımda bir fikir var. İnternetten de bakmak istiyorum aslında. Direkt kafamdakini yapmak istemiyorum aslında. Kafamdakini yapsam, kendi fikrimi yapsam çok yani böyle <clears throat> nasıl desem kendi isteğime göre yapsam çok güzel olur aslında ama güzel bir şey çıkar mı onu bilmiyorum. Ama fikir olarak güzel bir fikir yaratabiliriz ama güzel bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ben hem fikir olarak hem de güzellik olarak istiyorum yani. Hem güzel bir şey olsun hem de şöyle adam akıllı bir fazla benzer şey olmasın yani. Ya ben benzer olmayan bir liman yaparım ama güzel olmaz. Ben güzel istiyorum şu an. O yüzden benzer liman da yapabilirim aslında. Şöyle odunlarımızı yerleştirelim. Abi dur ya. Ya ben ne yapıyorum? <laughs> Makro atacağım aslında. Makro öyle koyacağım. Abi bir tane eksik kalacak. Yok kalmadı, arttı.
Şimdi bu kadar uzunluk şimdi nasıl bir şey yapacağımıza bağlı ya. Aa, hepsini çevirdim lan yanlışlıkla. Neyse yetmezdi. Ben video dışında yine toplayacağım o zaman. Şimdi şöyle limanlarda nasıl bir şey oluyor? Ben liman yapmıştım ya server'a. Onu düşünüyorum şu an. Nasıl yapmıştım ama onu düşünüyorum yani. İlerleyen yerlerine şey koymuş olabilirim. Şöyle mesela. Buraya böyle gemi gelecek. Gemi diyorum işte, teknedir gemidir işte onlardan aynen. Mesela ben bir tane tekne yapsam koysam güzel olabilir. Şunu çevireyim. Şuraya da çalışma masası atalım ya. <laughs> Kullanacağız. Mesela bir tane meşe tekne olmasaydı da neyse. Şöyle. Mesela burada dursun. Değil mi? Yolcu böyle iner buradan. Yolcu diyormuş. İşte pilot, yolcu aynen. Ama bura kötü oldu ya. Şimdi buraya bir dakika bir seyirci modundan bakacağım. Hmm. Gerçekten güzel durmadı yukarıdan da. Buna evet çit, evet evet çit falan koyuyorlardı. Doğru doğru. Çit falan koyarız. Ona göre bir yer yaparız. Ben şu an çit yapamam ama ya herhalde değil mi? Yo, yaparım aslında. O zaman ben bir eve gideyim. Biraz çit de koyalım. Çok da kötü durmuyor aslında ama biraz şey lazım işte. Bu sefer de çatının diğer köşesine ışınlandık abi. Farklı farklı ışınlanıyoruz ya. Şöyle çubuk yapalım. Ve dur diğer şeyden yapacağım. Lan hayır, diğerine geçme işte. <laughs> Böyle bekleyeceğim bir dakika. 3 tane çıkıyor. 12 tane yeter. Şimdi böyle biraz beyaz yakışabilir bence. Değil mi? Beyaz yakışır herhalde buraya. Oh, güzel yerden indik. Ama çiti şöyle koyarsak nasıl olur? Ha, bir şey olmuyor, güzel. Buraya açılan bir çitten koyacağız mesela. Bir de şöyle bir fikir var aklımda. Acaba diyorum şuraya bir balıkçı bölgesi yapsak, balık falan tutsak nasıl olur? Hani böyle ne bileyim küçük kulübe gibi. Orayı öyle yapacağım. Tamam, orayı öyle yapacağım. Onu da şuradan girişini yapalım. Şöyle bir tık daha genişine bir alanda küçük bir yer yaparız. Yani aslında bu dış zemini, kulübenin içi olacak. Yani kulübe işte şuraya gelecek. Kulübe, balıkçı kulübesi. Hem biz balık tutarız hem de güzel bir görünüş olabilir. Video dışında da bunu sorgulamaya çalışırım. Şöyle bir alan ne kadar güzel durur ama.
Aslında bir şey değil mi? Kulübeyi biz baş kısma da yapabiliriz ya. İlla buraya yapacağız diye bir şey yok. Çok güzel olmaz yani. <laughs> Bence. Güzel olmaz. O zaman burayı kırıyorum ben. Ve burayı normal çitle kapatıyorum. Ve böyle de videoyu da bitiririz ya. Uzamasın şimdi. Bunları ben kırayım. Normal kapatalım ya. Onu artık şey yapmayalım bence. Balık tutmak için belki ayrı yer yaparız. Aslında güzel bir proje olabilirdi ama şu an bir oturtamadım onu kafamda. Biz burayı kaç 5 genişliğinde mi yaptık? Odunları alacağım bu arada. Ya, bakayım şunu hepsini alayım. 1.21.9'da bu arada hafif grafik değişimleri vardı galiba. Kar yağışında, yağmur yağışında falan. Onları gözlemlemek isterim. O yüzden karlı bir mekan arayacağım. Çünkü bu seri kışın da devam edecek muhtemelen. Kışın böyle bir kar yağması oyuna atmosfer katabilir. Şöyle yapalım. Evet, şimdi daha güzel oldu bence. Oralara zaten farklı çitler gelecek. Böyle. Aynen arkadaşlar ya. Oraya da çitini tamamlarız ve daha hoş durur bence. Şöyle tekrardan bir bakalım. Evet. Oraya tekne de gelirse güzel durabilir. Ya idare eder ya. İdare eder. Çok kötü değil, çok iyi de değil ama bence idare eder. Zaten çok büyük bir ada değil. Ama haritada da kötü durmuyor yani. Adamız güzel. Şuraya bu arada bakayım dur. Çok merak ettim. Çok merak ettim burayı. Ha, bayağı küçükmüş. Hatta her yeri su değilmiş. Ama güzel. Evet. Map'te falan da çok güzel duruyor. Biz buranın haritasını çıkartırsak çok güzel olur. Burada aa PNG olarak çıkart diyor. Bir dakika. Haritayı çıkartabiliyoruz mu böyle? Aha vallahi çıkarttık. Ne oluyor, iki tane çıktı. Ha, gerçi size ekran gitmedi de olsun. İki tane çıktı. Güzel arkadaşlar, bayağı hoşuma gitti. Mod çok iyiymiş. Neyse ben videonun sonuna geleyim ya. Yine akşam oluyor. Uzun bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.